Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bir oyun oynayacaktım. MM2 Cinayet Gizemi yani 2 onlar oynayacaktım ama e-posta lazım. Tabii ki ben de e-posta olmadığı için e-postamı bilmediğim için bu oyuna katıldım. Ben sizi durduruyorum ya da durdurmuyorum, daha yeni geldi bile. <laughs> Böyle. Çok seviyorsunuz diye favorilere ekleniyorum, alıyorum. Oh yeah. Dur dans yapayım görün. Nerede? Dur. İfademi görün. Evet arkadaşlar, dur böyle olacak. Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Umarım katil ben olurum. Bekliyoruz. Bunlar niye gitmiyor? Çocuk çocuk çok çocuk bu. Şuraya bana oyunda verdi mi yoksa neyse. Lütfen gitme diyor. Tamam tamam lan. Ya tamam tamam, hareket bile etmedim. <gasps> Ay ya sinir et ya. Kuzenlerimi davet ediyorum. Davet ettim. Bekliyoruz. Gitme dedi. Tamam, burada bekleyeyim. Evet, videoma hoş geldiniz. Müzik aç. Dans yapalım. Bakmayın video. Dur güzel yapalım. Evet arkadaşlar. Selam video ama video ama. Pardon, video oma olacaktı. Bekliyoruz. Tı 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 tı. 2 dakikamız gitti. Dans edelim. Dı dı. Bazı mal mıyız? Buraya gidelim daha iyi. Diyecek. Ben Noel Baba. Ben Noel Baba. Aa, burada bekle, oy verelim. Bu kız çok tatlı. Oynama başlıyor. Bunu istiyorum ben.
Neyse başlıyoruz. Masumum. Bak bu kötü oldu. Dı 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 gülmeyelim. Başlıyoruz, saklanalım. Bismillah, herkes beni görmesin. Böyle kalalım. Aa bak bu yeri verdi, güzelmiş bu yer. Bacım babacım. Bir kişi ölmüş. Katili buldum. Katili buldum ben. Zıplayamıyorum. Katili buldum. Aha gülmüştüm bir de. Zıplayamıyorum. Katil o, katil bu, katil bu. Lan bir yılanlar ölmüş. Şimdi herkes beni sanacak. Dur güleyim bari. <laughs> Kaka. Ya ben olacağım. Ya arkadaşlar çok belli değil miydi? Cıppapçı. Cıssendava cıppapçı. Hadi la. Buna oy vereceğiz. Ya hayır, şunu vereyim bari. Son bir yer kalmış. Ya hayır abi. Ay bu kavga çıktı. Neyse biz karışmıyoruz kavgaya. Ya oyun başlatıyorum. Ben ölürsem sizi dövmüşüm demektir. Beni öldürmeyin. Buraya çıkamıyoruz ama benim burası çıkmış. Dur beni öldürmesinler. Şimdi çatma yarim diyelim. Çatma yarim, gülüşünde özel yarim. Tamam tamam, doğru söyleyeyim öyle değil. Profil hayır. Çatma yarim, çok güzelsin yarim yarim yarim. Hadi oyunu bitirelim ya. Bak bence şu an katil ve şerif, bu katil. Bu şerif. Abi geliyoruz. Açsınlar geleceğim. Söz veriyorum. Söz veriyorum, açsınlar geleceğim. Var mıyız? Abi ya gelemiyorum işte.
Kapçı. Bana bir bunu öldürmüşler bir saniye. Ölmüş. Uzak durun. Ben kaçayım. Hadi bırakın beni. Kaçmayayım, alayım şunu. Kaç şimdi. <laughs> Ağlayayım, ağlama nerede? Yok bu diğeri. Dans bir de da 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 do jo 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 jo. Döverim. Kim öldürdü beni la? Bu ne ya? Tiz karısı falan küfürler ediliyor. Bana ediyor küfürü. Evet. Bu arada benim adım 3 Cemre. Neyse söylemeyeceğim. Cemrix 380 ekleyen ekler. Bu kazanmış. Bu kazanmış. Dans ediyor. Çok komik. Herkes çok komik diye en komiğimiz. Lütfen bana bir daha gelsin ya, video çekiyorum. Videoda herkes beni kovala. Videoda şerif olunca beni görürseniz. Ya şu an video çekiyorum. Herkes benim yani bu karakterim güzel ha. Bunu oynayalım. Oynama bu. Bekliyoruz bismillah. Kaçayım. Bak kaçmadan gelirse. Abi benim bu şanssızlığım ne ya? Oyun oynuyorum ben. Bak bu beni öldürecek. Kaç. Da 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 da. Bu da beni öldürür. O bu arada şerif. Takas. Buradan gidiyoruz. Beni peşinden günü beni öldürecek. Bakın o şerif. Nerede diyorsun? Kılıcı değişik. Kılıcı normalde bizim gibi olmalı. Bak. Bak. Bu ne? Da bunun hayvanı var bir de. Gıcak. Bak bir de şöyle oldu işte. Nasıl öldüm? Ne bir kişi benim Cemrik 380 o videoda izliyor herhalde canlı.
<laughs> Dememiş miydim? Bak tamam. Ama bunu ben görmüştüm. İçimden dedim. Yemin ederim içimden dedim. Ama yine o da ya bu iki kişi her zaman olmuyor mu? Yoksa bana mı yanlış geliyor? Bana yanlış geliyor derseniz inanmam. Bana yanlış gelmiyor. Bana her şey doğru gelir. Tamam tamam, doğru söylüyorum. Çok gelmez ama az gelir. Biraz ses gelebilir. O, mesela ben oyuna girmedim. Anladım diye girmediğimi. Oy seçiyorlar. Bu ses lütfen lütfen. Tamam aynen oyunu bitireceğim hemen. Bunu bekliyorum abla. Çıkmayın. Öldürürse öldürürsün bana ne. Ses gelebilir. O ses asmı yapıyorum. Asılım nasıl? Hadi bak kimse beni görmüyor. Ben siz de böylesin. Sese bakmayın. Ses. Sesli tabii. Bu. Bak katil öldürecek. Sen kimsin? Kaç kaç kaç. Bu beni öldürür. Allah Allah Allah. Seni de öğrendim. Bak şimdi beni öldürdü. Bu. Yok öyle bildim. Siz Cemre abla böyle durma. Çıkılıyorsun. Sıkılıyorum diyorsunuz. Tamam hareket edeyim diyorum. Arka çıkmaz yol.
Salayım hayatım. Aşağı ineyim istersen.
Ya. Hiç şanslı değilim. Hiç.
Oo. Burası neresi?
Nerede oynayacağım?
Hı? Tıp, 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 tıp. Burada beni bir kişi bile bulamaz.
Otomatiğe bas. Cemre.
Tabii ki burada saklanıyorum.
Bastın mı?
Tamam, siz sıkıldınız. Hadi bakın gezelim böyle. Eğer birisi beni yakalarsa sizin suçunuz. Bir yüzü duyar. Allah'ım lütfen. Suikastçı ya da şerif olayım. Lütfen suikastçı ya da şerif olayım. Suikastçı ya da şerif. Suikastçı. Oyun bitti ya. Üf. Tamam. Bu son. Canım sıkıldı ya. Ama size saklanma yeri. Adam olun. Bakın. Hı hı hı. Bunlar görüyorlar. Ben anladım. Niye hep katil falan olduğunu anladım. Çünkü ışık gelmişti ya. O hepsine basmış robot olan. Hepsine basmış sürekli katil falan şerif falan suikast oluyor. Allah! Ah. Aa, bakın benim eski yerim. Yapıyorum. Evet arkadaşlar. Doğru yapıyorum. Evet arkadaşlar, beni burada bulamamışlar.
Aşkım ne yapayım şimdi? Bulgur pilavıyla salata.
Demeyecektim. Demeyecektim. Ben her dediğim her şey oluyor yani. Oyun bitti. Takip edin lütfen. Lütfen takip edin. Lütfen. Lütfen.